Arkadaşlar bugün sizlere güvercinlerimin kümeslerini değiştirdik. Büyük kümesi aldım onları, şimdi sizlerle onlara bakacağız. İlk önce küçük kümese ne yaptığımı göstereceğim. Sonra da güvercinleri büyük kümese hangi yere aldığımı göstereceğim. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Burası güvercinin eski kümesiydi. Çok küçük bir yerde. Şu anda burayı hasta kümesi yaptım. Bu üç kuşumuz hasta. Halsizler. Buraya hasta kümesi yaptım. Buraya hasta kuşlar kalacak. Yani böyle içeri ilaç sıktığımdan öyle beyaz gözüküyor. Yoksa beyaz boya yok bunlarda. Bunların hepsi hasta kuşlar burada kalıyor. Halsiz olanlar. İlaç tedavisi görüyorlar. Tavuklarımız yine aynı zamanki gibi dışarıdalar. The Brian horozumuz. Şimdi hatırlıyorsanız eskiden sünlerim vardı. Ama bir 2-3 ay önce sünleri sansar girdi. Burası onların kümesiydi. Şimdi artık burası güvercinlerimin kümesi oldu. Sansar sünleri yemeye buradan girmişti. Böyle açıp açıp buraya girmişti. Şimdi ama artık burası güvercinler olduğu için tekrar girmemesi için yine buraya artan tel yaptık. Her yere böyle korunaklı. Ki fare falan da giremez. Kuşlarımız bu şekilde. Burayı beğendiler. Böyle güzel oyunlu kuşlarımızdan var. Burası da içerisi. Yumurtalıklar, tünekler. Gördüğünüz gibi. Temiz bakıyorum kuşlarıma. Bunlar güzel kuşlarımızdan. Burası kümesimizin içi. Bitleci sıktım. Ondan biraz tozlu gözükebilir ama değil. Bunlar da kuşlarımızın. Şimdi size bir tanesi tutup uçuracağım. İyi seyirler. Bir saniye. Kuşumuz bu. Güzel bir çakmaklı erkek. Kuyruğu tam. Bu benim kendi kuşlarımdan. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir erkek çakmaklı. Şimdi onu hafif yere salacağız. Oyunludur. Takla atmadı. Şansınıza.
Kuşlarımız böyle. Burası da onların yeni kümesi. Hünkârlarımız. Yavrularımız. Sadece bende bir çift hünkâr var. Ve geri kalan hepsi taklacı Mardin. Arap. Araplarımız. Beyazlarımız. Geçen de bir tane beyaz erkeğimi bu dumanlının eşini atmaca aldım. Kötü bir kayıp yaşadık. Yumurtlayacaklardı. Ama moral bozmak yok. Gider yenisi gelir. Kuşlarımız böyle. Sapasağlam güzel kuşlar. Kümesimiz hayırlı uğurlu olsun. Fare girmesin diye her yeri kapattık. Çünkü burada benim bir tane güvercinim vardı beyaz. Onu fare delikten götürmüştü. Ondan biraz tedbirli aldık. Buraya hep taş doldurduk. Kümesi zaten dibi komple beton olduğu için fare giremiyor. Yani böyle kümeslerimiz. Bit falan yok. Bit ilacı komple sıktım yine daha. Daha dün akşam bitledim, ilaçladım. Kuşu zaten yeni aldım. Daha yeni getirdik buraya. Yeni kümesler hayırlı uğurlu olsun kuşlarımıza. Maşallahınızı alırız. Nazar değmesin. Güzel kuşlarımız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Ve bildirimleri açın. Biraz da abone kazanalım. Hedefimiz 200 abone. Hadi biraz abone olun.